Ne yapıyorsun hanım?
Bugün aşure yapayırık. Yine suya koyduk, tekrar haşladık onu.
Evet, 4.
Evet.
Happy birthday.
İnce ince domates, soğan keseceğiz. Krep diye akıtma krep de var, krep var.
Evet arkadaşlar. Hanım. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün hanım mutfakta.
Aşure ayınız tüm takipçilerimizin, bizi izleyen tüm takipçilerimizin aşure ayı mübarek olsun. Rabbim sağlıklı, sıhhatli tekrarına nasip etsin. Aşure ayının artık sonlarına yaklaştık.
Evet, aşure günü bilindiği gibi Muharrem ayının 10. günüdür arkadaşlar. Bugün Muharrem ayının 25. günü. Sonları yani aşure ayı, Muharrem ayı sonlarına geliyoruz.
Evet, biz de böyle bitmeden bir aşure yapalım dedik.
Böyle.
Hem çok sevdiğimiz için hem de böyle aşure ayı olduğu için Rabbim inşallah hayırlısını nasip etsin.
Evet.
Burada buğdayımızı akşamdan haşladık, ıslattık. Şimdi koyduk buraya, tekrar kaynattık. Böyle
Malzemeleri neydi?
burada buğday işte akşamdan yıkadık, güzelcesine haşladık.
Evet.
Bıraktık, sabaha kadar durdu. Şöyle göz kararı ben şöyle bir kase kayısı doğradım.
Kayısı. Evet.
Kayısımızı koyduk. Burada aynı öyle bir kase üzüm kurumuz var. 10 dakika 15 dakika önce de güzel yıkadık.
Kuru üzüm değil mi?
Bol suyla güzel yıkadıktan sonra kaynar suya koyduk.
Evet.
Kaynar suda da 15-20 dakika bekledi. Üzümümüzü de koyduk.
Evet. 3 etti.
Burada da haşladığımız nohutumuz var.
Nohut.
Burada da fasulyemiz var. Aynı seçip yıkadıktan sonra onu da suya koyduk akşamdan.
Beyaz fasulye kuru. 5 mi?
Sabah haşladık.
Evet.
5 metre sen sayarsın. Burada da çam fıstığımız var.
Evet.
Dolmalık.
6.
Şöyle burada da biraz karanfil kaynattık. Sade suyunu alacağız acı olmasın diye. Ama ben bunun hepsini de koymayacağım. Yarısını koyacağım. İçinde sadece olsun.
Aroma versin.
Fazla şey olmayan, sevmeyen olabilir.
Evet.
Çünkü biz kendimiz yemeyeceğiz hepsini.
7.
Burada da bir tabak fındığımız var. Bunu da böyle katacağız.
8, su 9, şeker 10.
Şöyle şekerimiz de var. Bunu da tabii ben bunun hepsini koymayacağım. Şimdi tadını bakacağız.
Ona göre değil mi?
Ona göre hani istediğimiz tat, şeker tatlılığı ne kadar istiyorsak ona göre böyle tamam olana kadar pişireceğiz. Bunun altını kapatmışık. Nasıl olmuş?
Kapatmadım. Ceyran yaptı, rüzgar söndürdü.
Rüzgar mı söndü?
Hı hı.
Ben değil mi? Ben azlamıştım.
Ya perdeyi ya kapıyı kapatmamız lazım. Karşılıklı ceyran yapıyor.
Evet. Böyle şimdi az da su koyacağım az daha buna. Tabii istediğimiz kıvama, burada kaynar suyumuz var.
Çok katı olmasın değil mi? Oldu mu çok da katı.
Yok, o biraz daha pişecek ya, şu anda tam kıvamında ama biraz daha pişeceği için. Çünkü kayısımız, üzümümüz pişecek bir 5-10 dakika, 10-15 dakika.
Evet.
O yüzden şöyle pişsin. Evet, aşuremiz pişti. Pişmesi tamam.
Oo, ey mübarek. Eline sağlık. Bir tabağa koy da ben biraz soğusun yiyeyim.
Sen de sağ ol, afiyet olsun.
Sıcak ben yiyeyim. Sen sıcak mı yiyeceksin? Tam sıcakta yenmez de çok.
Ben biraz tam sıcak değil de biraz sıcak severim. Şimdi bir sana şimdi koyayım bir tabak, daha sonra şey yaparım.
Çok da yaptık arkadaşlar komşularımıza verelim diye. Oh, ey mübarek. Üzerini süsleyeceğiz biraz ama neyle alacağım?
Fındık, fıstık. İstediğin her şeyi dökebilirsin. Tarçın.
Tarçın olabilir mi?
Tarçın sevenler. Yani içine isteyen içine de katar da bizde.
İçine niye katmadık ki tarçın?
Ben sevmiyorum tarçını.
Öyle mi?
İsteyen tabağına da katabilir. İçine de katabilirsin. Bir kapatayım da fazla da pişmesin. Şu anda tamam.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Nice uzun yıl.
Ay, çok güzelmiş ya. Hadi çek.
Kurban olurum senin yerine.
Bir resim.
Hayırlı uzun yılların olsun yavrum.
Dur dur alalım bunları da yanmayasın. Sağ ol inşallah.
Hadi bir resim çekilsin de ondan sonra.
Şu arabayı
Dur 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 dur.
Tabii be.
şuradan alabilir miyim biraz araba?
Ablanı niye çağırmadın?
Bilmiyorum ana.
Bakalım, çek bakalım.
Ablaya bak.
Ablaya ablaya.
Az dur ben de bir geçeyim. Bir çek öyle.
Heh.
Sen de git oraya.
Hadi bakalım.
Siz yiyebilir
Az dur
Çekelim resim.
Hepimiz niye eğiliyoruz ya? Onu kaldırsana ya.
Nedir onun başını?
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler hepinize. Bugün şöyle çörek otlu cızlama, akıtma, farklı farklı isimleri olan böyle bir kahvaltılık yapacağız. İki tane bunu güzel çırptıktan sonra şöyle biraz da un dökeceğim, su dökeceğim. Sütle de olabilir ama ben suyla yapacağım. Yarı süt, yarı su da olabilir. Böyle yeteri kadar un koyacağız. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da çörek otu kattık. Güzel çırptıktan sonra
Mikserle beraber değil mi? Doğru.
evet.
Blender'la.
Şöyle tuzumuzu da atalım.
Evet.
Oh, oh, eline sağlık.
Çörek otlu akıtmalarımız tamam kahvaltıya. Şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. İçine koymak için da aynı şey zaten. Şöyle çok ince ince doğrayacağız. Dürüm yapacağız onlardan. Domates çok güzel böyle soğanlı yakışıyor içine. Rendelesek daha çok sulanıyor. O yüzden rende değil. Bıçakla doğradık mı daha güzel olur. Dedim ocağımı kapatmamışım, çayın altı yanıyor. Şöyle kreplerimi de şey yaptım. Tabağa aldım soğusunlar diye. Şöyle ince ince doğradıktan sonra tuzumuzu da atalım. Güzelcesine bunu karıştırıp Burada saralım, buna koyalım. Etten daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Tabii ki etin yeri başka, bununki başka ama çok güzel olayı. Tabii herkes de aynı tadı sevmeyebilir ama bence bunu herkes sever hemen hemen. Sevmeyecek kişi çok az olur. Çok güzel.
Kabak alıyor kızartmak için. Çocuklar da camiye gidiyor. Yaz Kur'an kursu için.
Otları da alacağım. Başlamadım.
Teyzem için de beyaz sirken otu topluyor arkadaşlar. Teyzeme göndereceğiz inşallah. Şeyler olmuş mu?
Semizotları mı?
Semizotları.
Olmuşlar. Çok güzel. Bunlar sanki ehili gibi büyüyorlar ha.
Güzel mi?
Güzel. Bir iki gün sonra yarın toplanırlar.
İnşallah. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.